Gündem Haberdar yayınından hepinize merhabalar. Önemli bir gündemle karşınızdayım. C H P'deki millet, C H P'li milletvekillerinin istifası ne anlama geliyor? Bunun e, Türkiye'nin politikası ve mevcut iktidarı destekleme anlamına geliyor mu? A K P'nin bir oyunu mu? C H P'nin içerisinde karıştırılan bir durum mu bu durum? Bunun öncesi sonrası ve perde arkası nedir? Bunu konuşalım. C H P'li milletvekillerinin içinde bulunduğu durumun siyasi akımı cereyanı C H P'den biraz bağımsız okumak gerekiyor. Çünkü C H P aslında bir bileşenler partisi. C H P sol, sosyalist, Alevi, e, Sünni, e, e, diğer taraftan işte Türk milliyetçisi olan, e, Avrasyacı, ulusalcı bir eki, ekibin de içinde olduğu bir bileşenler partisi, Kemalist, seküler yapıların da olduğu bir bileşenler partisi ve devlet partisi olma yönüyle de sürekli kendisini Türkiye'ye tanıtan, takdim eden böyle bir parti. Dolayısıyla Cumhuriyet Halk Partisi içerisindeki bileşenler ve grupları bilmeden Cumhuriyet Halk Partisi'nin okuması yapmak çok doğru değil. Bu ele şey edilen, e, ayrılan milletvekilleri, istifa eden milletvekilleri C H P'nin hangi kanadını temsil ediyordu? Avrasyacı kanat. Yani kimisinin ulusalcı dediği, kimisinin ulusalcı faşistler dediği, kimisinin başka bir şekilde tanımladığı e, Avrasyacı ekolün önemli bir kanadıydı. Onlar istifa ettiler. Peki bu ne anlama geliyor? Neden istifa ettiler? Öncelikle Avrasyacıları anlamak için şunu çok iyi bilmek lazım. Avrasyacılar hiçbir zaman kendi içlerinde yekpare hareket etmediler. Ama hiçbir zaman. Yani iki bin bir senesinde Tuncer Kılıç'ın dönemin e, sekreterinin, Milli Güvenlik Sekreterinin çıkıp e, Avrasyacı çizgiyle takip edilmesi ve Rusya politikalarına yakın bir çizgiyle takip edilmesi olayını ortaya attığı andan itibaren Avrasyacılık görünür olmaya başladığından itibaren içinde farklı klikler var. Marmara grubu var, Oyak grubu var, Perinçek grubu var, Varoğlu var. Bir de Ergenekon Balyoz dönemlerinde özellikle e, tasfiye edilen ya da haklarında dava başlatılan bir grup var. İşte bu grup kendisini güçlü bir şekilde on yedi yirmi beş Aralık'tan sonra Erdoğan'a tutunarak yeniden var etti. Peki bu grupla ilgili bugünkü C H P'nin, C H P'nin istifa eden milletvekilleri bu Avrasyacıların hangi kanadına aitler? İktidarın baskısıyla ya da A K P'nin bir oyunuyla mı, Erdoğan'la anlaşarak mı bunu yaptılar? Bunun üzerinde biraz duralım. Ama öncesinde tabii dediğim gibi bunlar kimdir? Ne anlama geliyor? Perde arkasında ne var? Onu ele alalım. Ee, Erdoğan'ın Avrasyacılar içerisinde anlaşmış olduğu ilk yapı, Yaşar Büyükanıt'la birlikte çalışan, biraz Yaşar Büyükanıt'la hareket etme kabiliyeti geliştirmiş olan bir yapıydı. Bu yapıyla daha Ergenekon ve Balyoz operasyonlarından önce anlaşmayı tercih etmişti Erdoğan. Yaşar Büyükanıt kendisinin gelmekte olan o çığı görüp, o fırtınayı görüp e, deşifre olmuş olan bazı elemanlarını tasfiye etme operasyonlarında yer aldı Yaşar Büyükanıt. Yani aslında Ergenekon ve Balyoz dosyalarında üzerine gidilen insanlar biraz de Avrasyacı mekanizmanın gözden çıkardığı isimlerdi. Daha sonra Çetin Doğan'ın ilave edildiği, İlker Başbuğ'un ilave edildiği, öncesinde siyaset ayağı olarak Perinçek'in içine ilave edildiği o grup, aslında operasyon yapılan grup, e, gelmekte olan o fırtına, gelmekte olan çığın önüne birilerini yem olarak atma operasyonuna dönüştürdüler işi. Ve kendi içlerinde kalemi kırdık, kalemlerini kırdıkları insanlara biraz da e, siyaseten Erdoğan'ın e, Erdoğan'la anlaşarak, öyle diyeyim, e, bir operasyona meyil verdiler ve aslında operasyonda gözaltına alınanlar, Ergenekon ve Balyoz'da gözaltına alınan Avrasyacıların tamamı biliyorlardı ki kendi ağababaları, kendi üst yönetimleri tarafından Avrasyacıların biraz daha kafası çalışan ve henüz deşifre olmamış olan yapıları tarafından satılmış olduklarını biliyorlardı. Yani gözden çıkarılan, deşifre olmuş olan, üzerlerine gidilip haklarında dosya hazırlanmış olan ve suça bulaşmış olan birçok ismin yine kendi cenahlarının kuvvetli isimlerince bertaraf edilmesi operasyonuydu bir taraftan o operasyon. İkincisi de e, Avrasyacılara bu operasyon yapılırken operasyon yapılıp içeri girenler e, fark ettiler ki e, kendilerinin arkasında çok güçlü durması gereken o devlet mekanizması Dolmabahçe mütabakatında Yaşar Büyükanıt üzerinden Erdoğan'la bir anlaşma yapmış. Bunu fark edince kendi içlerinde en büyük kırılmayı yaşadılar. Öncesinde Soner Yalçın zaten Doğu Perinçek'i e, ve onun ekibini Oda T V'de afişe etmişti ve bununla ilgili haberler yapmıştı. Bir kırılma da oradan yaşanmıştı. Sonra Doğu Perinçek ekibi de Soner Yalçın'la ilgili bazı bilgiler, belgeler paylaşınca her ikisine de operasyon yapıldı. Gözden çıkarılanlar taifesi Ergenekon ve Balyoz'da gözaltına alınıp onlar hakkında işlemler yapılanlar da yapılan taifesine dönmüş oldular. Böyle bir grup, böyle bir ekol devam etti içlerinde. Büyük bölünmeyi o zaman yaşadılar. Ve bunlar on yedi yirmi beş Aralık'tan sonra geri dönünce C H P içerisinde yer almaya başladılar. C H P bunlara alan açmaya başladı. C H P'nin ulusalcı ve Avrasyacı cenahı feda edilmiş olan bu elemanlarına kontenjanlar vermeye başladılar. on yedi yirmi beş Aralık'tan sonra Erdoğan, Avrasya öncesinde Erdoğan Avrasyacıların o OYAK grubu, diğer grupları akıllı kafası başında, aklı başında olan daha oturaklı olan ekipleriyle anlaşma sağlarken on yedi yirmi beş Aralık'tan sonra Erdoğan çok akıllıca, kurnazca bir adım daha attı. Bu defa bizzat Avrasyacıların harcamış olduğu hapisteki diğer Avrasyacılarla, İlker Başbuğlarla, diğer tayfeyle anlaştı. Onları geri getirdi. Bunlar geldiklerinde sadece Gülen yapısına, Gülen cemaatine, A K P'ye falana filana değil, aslında kendi içlerindeki en güçlü Avrasyacı mekanizmaya düşman olarak gelen bir Avrasyacı grup oldu.
Şimdi bu grup Perinçek'in etrafında önce şekillendi. Perinçek'in e, işte bir, bir yönüyle o sözcülüğünün kaybolmasını istemediler. Biraz daha güçlü bir ekol olarak durmasını istediler. Erdoğan bu defa onları yanına alarak biraz daha görünür olmayan, ortada olmayan, görünür olmayan, görünür olmaktan akıllı olduğu için kaçınan diğer grubu tasfiye etmeye başladı. Yani ikinci tasfiye operasyonu gerçekleşti Avrasyacıların içerisinde. Birinci tasfiye operasyonunu Erdoğan e, Ergenekon ve Balyoz döneminde yaptı. Birinci tasfiye operasyonunu Avrasyacılara. Orada Avrasyacıların kendilerinin feda ettiği adamları daha çok listede tasfiye etti. İkinci operasyonu bunları da yanına alarak hem operasyonda kullandığı Gülen, e, Gülen mekanizmasının ya da Gülencilerin bir kısmını tasfiye etti. Hem de bunlara bak sizi bunlar sizin kendi adamlarınız, şu, şu klikler, şu ekipler, şu bölümler, şu isimler tasfiye etmişti, gözden çıkarmıştı diyerek onlara karşı kullanmaya başladı. Aslında on yedi yirmi beş Aralık'tan sonra e, Ergenekon Gülen cemaati kavgası değil de başlayan, Ergenekon'un çıkmasıyla beraber kendi büyük e, çatısı altında olan diğer Avrasyacı cenahlarla kavgayı da başlatmış oldular. İşte bu Ergenekon yapılanması içerisinde yer alan ulusalcı cenah, C H P içerisinde kendine alan açmaya çalışıyordu. C H P'de yer edinmeye çalışıyordu. Bir de C H P içerisinde hiç operasyona maruz kalmamış olan diğer derin devletin en önemli bileşeni olan, kafası çalışan, makul ve kendini belli etmeyen büyük çaplı, o benim aslında bir yönüyle de yenilikçi diye tarif ettiğim bir Avrasyacı cenah vardı. Şimdi bu kavgadan Erdoğan faydalanmak istedi ve bu kavgayı yürüterek faydalandı da. T S K içerisindeki her operasyon C H P içerisindeki bir operasyon anlamına gelir. Mesela siz T S K'yı, bu Avrasyacılar neden kendilerini ısrarla Kemalist, seküler gibi tanıtma gereği hissettiler? Çünkü C H P'yi kontrol etmenin yolu, ben ulusalcıyım, Avrasyacıyım, işte Çin ve Rus blokuyla birlikte hareket ederim demekle sağlanabilecek bir durum değil. Ancak kendinizi Kemalist ve seküler bir laik bir kadro olarak tanımlarsanız ve o tanım içerisinde kendinizi sığdırırsanız C H P içerisinde operasyon yapabilme kabiliyetine sahip olursunuz. O zaman da sizi tasfiye ederlerken hemen döner kendi seküler yapınıza, daha doğrusu sizi öyle zanneden medyadaki diğer ayaklarınıza bakın laik ve seküler kadrolar tasfiye ediliyor ha de, deme fırsatı yakalarsınız. Bunu söylüyorlardı. Şimdi adım adım T S K'da bir operasyon gerçekleşti. Önce bu NATO'ya yakın olan bütün cenahlar T S K içerisinden tasfiye edildi. İkinci tasfiyeyi Avrasyacılar üzerinde Erdoğan yaptı. on beş Temmuz'dan sonra özellikle Adnan Tanrıverdi'nin T S K içerisindeki yapılanması, Mehdi'ye zemin hazırlama yapılanması ve Hulusi Akar'la birlikte hareket etmesi, cihadist kodların, mücahit kodların T S K içerisinde devreye girmesiyle beraber biraz İslamcı soslu İngiliz ekolünün yavaş yavaş hakim olmasıyla Avrasyacılar tasfiye edilmeye başlandı T S K'dan. Tasfiye edilen Avrasyacılara dışarıdaki Avrasyacılar, Perinçekçiler, diğerleri Ergenekon'da darbe yemiş olan kendilerinin tabiriyle, tabiriyle söyleyeyim kumpasa gelmiş olan, aslında onların kumpas deme nedenleri kendi ağababaları tarafından satılmış olmalarıdır. Şimdi onları kamuoyu daha çok onları Avrasyacı, Atatürkçü, Kemalist bilmem ne gibi tanıyor. Bunlar da Erdoğan'ın kendilerine, Avrasyacılara yönelik diğer gruba, kendilerini satan gruba yönelik yapmış olduğu operasyonları dışarıdan desteklediler, sustular, susarak destek oldular. Çünkü bir intikam, artık Erdoğan madem sizi kullanarak bizden intikam aldı, şimdi de bizim intikamımızı sizden alıyor kafasına girdiler, öyle büründüler. Hatta oradan göreve dönenler, T S K içerisinde göreve dönenler kendileriyle aynı fikirde olan diğer insanlarla çatışma yaşadılar. Önce aslında T S K'da Avrasyacıların birbiriyle çatışması vardı. Kendi iç çatışmalarını yaşadılar, onu tamamlayamadılar. Özetle Erdoğan Avrasyacıların diğer cenahını tasfiye etti. Güçlü olan cenahını tasfiye ediyordu. Zaten ismi bilinmiş olan, cismi bilinmiş olan, deşifre olmuş olan, posası çıkmış olan ortadaki diğer isimleri de çok önemsemiyordu. Onları da kendisine saraya yanaştırdı. Zaten sarayın gölgesine girdi Perinçekçiler. Bu ekol sarayın gölgesinde hareket etti. Avrasyacılara yönelik ne kadar büyük operasyonlar olduysa T S K içinde tasfiyelerde herkes dönüp Perinçek'e baktı. Perinçek ne diyecek diye. Çünkü insanların kafasında Avrasyacılık Perinçek'le özdeşleşmişti. Oysa Perinçek Avrasyacıların posası çıkmış en şey adamları, en zayıf halkasıydı. Fakat kamuoyu algısı çok önemlidir. Kamuoyu algısı öyle görmediği için insanlar da Kemalist, seküler, laik, C H P'liler, diğer taraf, diğer fraksiyonlar yaş kararlarında Avrasyacılar mı tasfiye edildi, ne oldu diye dönüp bir isyan, itiraz etmek istediklerinde bir baktılar ki Perinçek çıkıyor, diyor ki hayır benim adamlarım kaldı, bu tasfiye edilenler olması gereken kişilerdi falandı filandı. Şimdi bunu görünce insanlar susmaya başladılar. Zannettiler ki herhangi bir şey yok. Oysa ki başından beri söylüyorum, Erdoğan T S K'dan Avrasyacıları temizliyor. Yani Ergenekon geri dönecek, Avrasyacılar geri gelecek, onlar ülkeyi yönetecek. O hayalden artık çıkın çıkın. O on beş Temmuz'dan hemen sonra bile geçerli olan bir olaysa son üç senedir artık o tehlike kalmadı. Açıkçası on beş Temmuz'dan hemen sonra bu Avrasyacıların Erdoğan'a tutunarak T S K'yı tamamen zapt edeceklerine ve bir süre sonra da Erdoğan'ı ortadan kaldıracaklarına yönelik çok işaretler vardı. Ama başaramadılar.
Erdoğan adım adım onları da T S K içerisinde tasfiye etti. Bunların C H P ile ne alakası var? C H P'li milletvekillerinin istifasıyla ne alakası var? Tam da alakalı. C H P'nin içerisinde o dizaynı yapabilecek, C H P'yi sınıflandırabilecek, C H P üzerinde mühendislik yapabilecek olan T S K'daki Avrasyacı kol, askeri cenahı Erdoğan zayıflattı. Orası zayıflayınca C H P sivilleşti. Yani artık Kemal Kılıçdaroğlu'na telefon açacak amiraller, generaller, şunlar, bunlar falanlar filanlar yok. Erdoğan istemeden C H P'yi sivilleştirdi. Peki Erdoğan bunu yaparken C H P'ye faydası olacağını bilmiyor muydu? C H P'yi sivilleştirmek iyi bir şey değil mi? Erdoğan neden bunu yaptı? Erdoğan istemeden yaptı derken Erdoğan'ın eli mahkum. T S K'daki o Avrasyacıları eğer tasfiye etmezse yarın öbür gün kendisine karşı büyük bir güçle darbeye dönüşebilir bu güç. E bunu mu satın alacak Erdoğan? Yoksa tasfiye edip C H P sivilleşirse sivilleşsin bana neyi mi satın alacak? İkinci şıkkı satın aldı Erdoğan. Ve T S K'da C H P'nin üzerinde oyun oynayan bütün o T S K içerisindeki Avrasyacı aklı dağıttı. Onlar da alınca ve zayıflayınca C H P içerisindeki bu defa sivil Avrasyacılar kendi güçlerini, güç birliklerini ortaya koymaya çalıştılar. Bunlar kendi politikalarını Kemal Kılıçdaroğlu'na içeriden sözüm ona sivil olarak dayatmaya başladılar. Oysa ki onların bilmediği bir şey var. Daha doğrusu bilip de anlamadığı bir şey var. Onlar T S K'nın gücü arkalarındayken C H P'de, C H P Genel Başkanı'na bunu kabul ettirebilirler. T S K'nın Avrasyacı cenahı güçlü değilse ve Avrasyacı kodlar T S K'da hakim değilse C H P'de hakim olamazsınız. Ve hakim olamadılar nitekim. Kılıçdaroğlu'na neyi dayattılarsa aslında o dayattığı şeyler Avrasyacı politikanın gereği olan şeylerdi. Bunu kabul ettiremediler Kılıçdaroğlu'na. Çünkü artık Genelkurmay'da Kılıçdaroğlu'na böyle bir baskı yapabilecek askeri bir cenah ve unsur yoktu. Şimdi C H P'de bunu gerçekleştiremeyince bu defa parti içi muhalefete başladılar. Parti içi muhalefette de karşılık bulamadılar. Çünkü C H P içerisindeki Avrasyacı, ulusalcı cenah giderek eriyor. O karşılığı bulamayınca artık istifalar gelmeye başladı. Yavaş yavaş C H P'nin içerisinden C H P'den ayrılıyorlar. Başından beri söylüyorum, T S K'da Avrasyacılar zayıfladıkça C H P'de sivil cenah kuvvetlenecek ve bunlar kendilerinin böyle tanımlanmasından rahatsız oluyorlar. Oysa ki tanım tam da budur. Bu milletvekilleri niye istifa ettiler? Tam da bundan dolayı istifa ettiler. Yani Avrasyacı ekolü, Avrasyacı kafayı artık C H P içerisinde sürdüremiyorlar. Birer ikişer istifa ediyorlar.
Bunların dolaylı olarak anlaşmış oldukları bir yapı var. Dolaylı, doğrudan değil. Muharrem İnce'nin yeni oluşturduğu o partiye eklemlenme düşünceleri var. Orada biraz daha belirgin olarak bir güç olarak eski Kemalist, seküler, kendilerinin tırnak içerisinde söylüyorum. Ama bizzat tamamen Avrasyacı olan o ekolü yeniden devlet içerisinde güçlü bir şekilde döndürebilir miyiz kaygısı yaşıyorlar. Bu pazarlığı Muharrem İnce ile yapmışlar görünen o ki. Muharrem İnce de anlaşılan evet demiş buna ve bunları tekrar Muharrem İnce'nin çatısı altında toplamayı düşünüyorlar. Bence iyi oluyor çünkü Muharrem İnce'nin kuracağı bir parti C H P'nin değil Avrasyacı ekolle birlikte hareket ettiği için ancak Vatan Partisi'nin bir e, muhalifi, bir alternatifi olabilir. Artık her şey belirginleşiyor işin özeti. Bütün diğer partilere, siyasi partilere dağılmış olan Avrasyacılar kendi hakim olan politikalarını o partilerde devam ettiremedikçe, çünkü artık devlet güçleri yok, birer ikişer bulundukları partilerden istifa ediyorlar. İyi Parti'den işte bu işkenceci bir adam vardı. Ali Türkşen miydi? O, Ümit Özdağ, onların istifası gibi şimdi de C H P içerisindeki Avrasyacılar istifa edip ayrılıyorlar. Umarım diğer partilerin tamamına dağılmış olan bu Avrasyacı kafa e, hepsi ayrılırlar ve bir partide toplanırlar. Muharrem İnce'nin partisinde. Orada toplanırlar ve onların ne olduğu, ne olmadığı, siyaset olarak ne yapmaya çalıştıkları, e, gerçek fikirlerinin ne olduğu, düşüncelerinin ne olduğu ve e, oy potansiyellerinin ne olduğu da ortaya çıkmış olur. Özetle Avrasyacı milletvekilleri istifa etmiştir C H P'den. C H P rahatlamıştır. Bu gidişle C H P daha da rahatlayacak görünüyor. Daha da sivilleşecek görünüyor. E, ve Kemal Kılıçdaroğlu bekle gör politikası takip ediyor bunlara. Kemal Kılıçdaroğlu biliyor ki bunların arkasında devlet bürokrasisinin gücü olmazsa siyasi bir güçleri de yok. Çünkü Kemal Kılıçdaroğlu bunları nasıl milletvekili adayı yaptığını biliyor. Bunlar hangi şeylerle milletvekili adayı oldular, C H P'ye nasıl yer aldılar, kimler telefon açtı, kimler bunlara C H P'ye baskı yaptı, hangi kanallardan, hangi isimlerden, hangi mecralardan geldi? Bunu çok iyi biliyorlar. Şimdi artık öyle bir durum söz konusu değil. Telefonla arayanlar yok. Haliyle de iyice zayıfladılar. Artık e, Erdoğanist e, kadrolar, e, M H P kadroları, yani Bahçeli ekolünün kadroları, biraz biraz da araya sıkışan Perinçek kadrolarıyla donatılmış bir devlet var. O devletin yansımaları olarak artık siyasi partilere böyle bakabiliriz. Özetle iyi olmuştur bence C H P'den bu istifalar. E, yerini bulmuştur. Yavaş yavaş da olacaktır. C H P'nin içerisindeki Avrasyacı en büyük Truva atı hala yerinde duruyor. Bir sonraki aşamada da sıra ona gelecektir diye tahmin ediyorum. O kendisi bir ekibiyle ya ayrılacak ya da o ben öyle değilim diye söylemeye devam edecek. Onu da bize zaman gösterecek ne zaman ayrılacağını.
Diyeceğim bunlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.